Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, bugün sosyal medyada da, basında da yer aldığı gibi Bartın'da yaşanan madenci cinayetine yönelik bir basın açıklaması yapmak üzere Madenci Anıtı önünde toplanacağımızı ilan etmiştik. Madenci Anıtı'na geldiğimizde polisin çok yoğun ablukasıyla karşı karşıya kaldık. Arama yapacaklarını ifade ettiler. Güvenlik içindir diye olumlu yanıt verdik ve bir kısmımızı aldıktan sonra kapatarak kalan arkadaşlarımıza saldırdılar. Gözaltılar olduğu söyleniyor, sayısını bilmiyoruz. Bu nedenle biz de dışarıda kalan arkadaşlarımız içeri girmeden, içeri alınmadan, gözaltılar serbest bırakılmadan basın açıklaması yapmayacağımızı ifade ettik. Bunun üzerine sizlerin de tanık olduğu gibi Kızılay'ın dört bir yanına bölerek bizi dağıtmaya çalıştılar. Bu yabancı olduğumuz bir tutum değil. Ankara Valiliğinin ve polisin şiddetine her zaman maruz kalıyoruz. Bu nedenle protesto ediyor ve açıklamayı sadece sizlere yollayarak yapacağımız basın açıklaması metnini sizlere gönderiyoruz. Burada basın açıklaması yapmayacağız bu konuyla ilgili. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar.
Tabii hani hepimiz biliyoruz çok. Yani Amerika'dan 300 kat daha fazla. Çin'den dahi çok maden kazasının, cinayetinin olduğu 5-6 kat daha fazla. Kazanın 21. yüzyılda, artık buna kaza demiyoruz tabii ki. Başka bir şey olması Cuma günü, yani ben de dün kendi adıma Tabipler Birliği ve Tabip Odası olarak Bartın'a da gittik. Orada da gerekli şey yaptık. Bu yüzyıla uygun değil. Tabii ki bu büyük bir acı. 41 tane gencecik insanın yer altında bir kısmının karbon monoksitten, bir kısmının yanarak, bir kısmının da patlamayla maalesef vücutları parçalanarak ölen 41 kişiyi anmak için ve duygularımızı dile getirmek için bundan daha doğal, daha insani ve daha meşru bir şey olamaz ve bu biliniyor. Tabii ki polisin görevi Burada güvenlik önlemini alması, açıklamayı yapacakların güvenlik önlemini alması. Bunun altını çizmek lazım ki biz de bu konuda elimizden gelen şeyi yapalım istedik ve bütün şey güvenliği alma konusunda bir zafiyet var maalesef ve biraz önce Cemal Hocam'ın söylediği gibi Ankara polisi bir başka tutum içinde ve bu güvenliği almak yerine ve bize söyledikleri herkesi aranarak oraya gelen, çünkü açıklama böyle bir şey hepimiz için. Bu acıyı yüreğinde hisseden herkes için bir hak ve geniş bir platformu yapacağı bir açıklama. Bu nedenle ona da sadık kalmayarak maalesef bir açıklamayı 10 dakikada belki bitecek, saygı duruşumuzu yapacağımız ölenler için bir açıklamayı bu kadar anlamsız bir şekilde yaptırmaması, dağıtması insanlara, bunun Ankara için, 21. yüzyıl için, başkent için ne derseniz deyin, insani, ahlaki hiçbir açıklamasının olmadığını düşünüyorum. O nedenle bu tutumun yani bundan sonra devam etmemesi için muhtemelen bu hep dileğimiz etmesin. Öyle söyleyeyim. Ve bunu kınadığımı da belirtmek isterim.
Değerli basın emekçileri, sizleri KESK Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Gerçekten yaşadığımız, karşı karşıya kaldığımız acının kendisi böylesine ağırken bir kez daha az önce sizlerin de tanık olduğu, hatta birçoğumuzun da maruz kaldığı polis şiddeti ve hukuksuzluğu karşısında ben de bu durumu kınadığımı söyleyerek ve elbette açıklama yapabilseydik orada anmayı gerçekleştirme noktasında daha önce onlarcasına maalesef üzülerek tanıklık ettiğimiz bu madenci cinayetine, bu katliamda yaşamını yitiren 41 insanımızı anısını önde saygıyla eğilerek başlamak istiyorum. Şimdi biz aslında sadece bu ülkede yasaların uygulanmasını istiyoruz. Her ne kadar bugüne kadar antidemokratik bir hale gelmiş bir ülke olsak da uygulanmayan yasalarla bu karşı karşıya kaldığımız ve yaşadığımız bu süreçlerin hepsi önümüze her geçen gün biraz daha büyüyen sorunlar olarak geliyor. Hepimiz çok iyi ve çok net biliyoruz ki yaşanan olayın kendisinde var olan raporlar ortadayken bu madenin artık belli bir yerden sonra işletilemeyeceği, inilemeyeceği madenci uyarılar varken, yapılmayan denetimler ortadayken göz göre göre insanları bu katliamı önü açılmış ve bu sonuç Ne acıdır ki önümüzdeki Kasım ayının başında bu ülkede uygulamaya 10 yıl önce uygulamaya giren bir yasa var. İş ve işçi sağlığı, iş güvenliği ve işçi sağlığı 10. yılı önümüzdeki dönemde. Ve bu anlamda her gün onlarca iş cinayetinde insanlar, işçiler ölüyor bu ülkede. Çünkü aslında bu ülkeyi yönetenlerin sermayeden yana emek düşmanı politikaları bu denetimsizliklerin önünü açıyor. Biz tabii bu karşı karşıya kaldığımız hukuksuzluğu, uygulanmayan yasalar karşısında Ankara'dan Emek Demokrasi Güçleri olarak gerekli yasal başvuruları da yapacağız. Bu keyfiyete ve karşı karşıya kaldığımız şiddete dönük suç duyurusunda da bulunacağız. Elbette buradan Amasra'da yaşamını yitiren yaralı ve acılı ailelerle dayanışmak için yarın KESK heyeti olarak orada da olacağız. Sadece şunu söyleyerek ben de bitirmek istiyorum. Biz bu katliamların esas sorumluları bugün bu maden sahibi tutuklanarak tutuklanan tek bir maden sahibi veya yöneticisi değildir. Asıl bu katliamın gerçek sorunları bu denetimleri yapmayan, bu yasaları uygulamayan, uygulatmayan ve doğanın bu anlamdaki bütün Türkiye'nin her tarafında, bu coğrafyanın her yerinde denetimsiz bir şekilde sermaye gruplarına, bildiğimiz beşli çeteye, ranta açılan, peşkeş çekilen, buna zemin hazırlayanlardır bu cinayetlerin ve katliamların esas sorumlusu. Ve aslında yaşamını yitiren 41 insanımızın her birinin yaşamını yitirmesinin esas sorumlusu bütün bu yaşananları, bütün bu süreci bizlere fıtrat ve kader diye yaşadığımız ailelerin ve bütün toplum olarak karşı karşıya kaldığımız acıyı küçümseyen, değersizleştirenlerdir. Biz bu sürecin takipçileri olarak buradaki, Ankara'daki ve bütün Türkiye'deki emek demokrasi güçleri bu anlamda bu mücadeleyi yürütenler olarak göstermelik sorumluların değil, esas gerçek sorumluların bütün geçmişten bugüne Soma'da, Ermenek'te benzer anlamda yaşanan madenci katliamlarında, iş cinayetlerinde yaşamını yitirenlerin gerçek sorumluları yargı önünde yargılanıncaya kadar, hesap verinceye kadar bu mücadelenin, bu davanın takipçisi olacağız. Bu vesileyle bunları da sizlerle paylaşmış olalım. Teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, TMMOB Ankara İl Koordinasyon Kurulu adına Bartın'da yaşanan kaza ne yazık ki Türkiye'de yaşanan ne ilk ne de son maden faciası olacak. Bunu Soma'da, Ermenek'te yaşadık. Bunu İSG komisyonlarımızdaki arkadaşlarımızın sunduğu raporlar, patlama olan ocaktaki Maden Mühendisleri Odamızın sunmuş olduğu rapora baktığımızda 300 metrenin altına düştüğün derinliğin altında giriz riskinin arttığı, bu nedenle de buradaki önlemlerin alınması gerektiği, keza Sayıştay raporlarında da benzer durumların dile getirildiği, Bunların kamuoyuna kadar yansıdığı süreçleri hepimiz biliyoruz. Patlamanın asıl sebeplerinden bir tanesi, asıl sebebinin rant uğruna burada 41 işçi, emekçi arkadaşımızın hayattan koparılması, hükümetin bugüne kadar uyguladığı rant politikalarının bir sonucu. Bunu çok net olarak görüyoruz ve bunu mücadele ettiğimiz örgütlerle beraber her fırsatta dile getirmeye çalışıyoruz. Bugün yaşadığımız örnek de bunun dile getirilmesinden duyulan rahatsızlığın en net göstergesi. Hükümet, biz bütün rant kapılarını patronlara açarız ama emekçiler bu bizim açtığımız rant kapılarının halka duyurulmasına, bunların anlatılmasına asla bunu yapamazlar. Buna asla izin vermeyiz tepkisini gösteriyor. Biz mücadele arkadaşlarımızla, örgütümüzle beraber kral çıplak demeye, hükümetin rant politikalarını açığa çıkartmaya, faşizan tavrını her fırsatta yerden yere vurmaya devam edeceğiz. Bugün Bartın'da yaşanan facianın son olmasını temenni etmeyeceğiz. Son olması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunun için çeşitli meslek odalarımız ve dayanışma içerisinde bulduğumuz örgütlerle beraber bunları açığa çıkartmaya, bunlarla alakalı basın açıklamaları yapmaya, bu süreçleri zorlamaya, toplumu, halkı bilinçlendirmeye ve bu süreçlerde gerekli önlemlerin alınması, halkın ranta karşı feda edilmemesi uğruna yapılması gereken her şey için mücadele ediyoruz, mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bu yoldan da vazgeçmeyeceğiz. Bugün yaşanan süreçte basın açıklamamızı orada yapmamış olabiliriz. Ama bu vazgeçeceğimiz, bu yoldan döneceğimiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim.